Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, başlıktan da anlamış olduğunuz üzere artık doğum çantamı hazırlama vakti geldi. Bu videoyu bekleyen birçok kişinin olduğunu biliyorum. Sürekli olarak almış olduğum sorulardan biri de ne zaman doğum çantanı hazırlayacaksındı. Aslında biraz da olsa geç kaldığımı düşünüyorum. Havalar da bir yandan bayağı bir sıcak. Nefes nefese kalıyorum iş yaparken. Bugüne kısmetmiş. Beraber kızımın çantasını hazırlayacağız inşallah. Videonun başında gördüğünüz kaç parça kıyafetini ben hazırladım. Sizlere de detaylı olarak göstereceğim. Neler koydum, neler alacağım yanıma. Bu arada kanalıma ilk defa gelenler varsa bu benim ilk tecrübem ve inşallah nasipse ilk defa anne oluyorum. Yakın çevremden almış olduğum bilgilere dayanarak çanta hazırlığı yaptım. Birazdan göreceksiniz. Eğer eksiğim varsa mutlaka bana yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum ki bavuluma ilave edebileyim. Kıyafetleri buzdolabı poşetlerine yerleştirdim. Fakat daha öncesinde almış olduğum bavul içi organizerlerim de vardı. Bayağı bir güzel bir şey. Fakat ben tekrardan bir buzdolabı poşetine koymak istedim. Tozlanır eder diye. Böyle fermuarlı, gayet güzel. Ebatları da bayağı bir büyük. Bir de böyle var fileli olarak. İçerisinde ne var görebiliyorsunuz bu şekilde. Ben bunu BİM'den almıştım fakat farklı internet sitelerinde var. Trendyol'da falan. Google'a da yazarsanız zaten Google'a rahatlıkla bulabilirsiniz. Fiyatı da çok uygundu. Ben yirmi T L'ye almıştım. BİM'e gelmişti. İsterseniz bebeğin kıyafetlerini keselere de koyabilirsiniz. Kumaştan çok güzel keseler yapıyorlar. Ayrıyeten tülle de yapanlar vardı. Eğer bilmeyenleriniz varsa diye de bahsetmek istedim. Çok da güzel duruyor aslında. İsterseniz üzerine bebeğinizin ismini de yazdırabiliyorsunuz. Ben böyle olsun istedim. İsterseniz benim yaptığım gibi de tercih edebilirsiniz. Size kalmış artık. İlk kıyafetimize gelelim. Yan ekrana da koyacağım hangi kıyafetleri koyduğumu rahatlıkla görebilin diye. Bu şekilde buzdolabı poşetine yerleştirdim. Ve eşimin de rahatlıkla bulabilmesi için, biliyorum ki o anda çok fazla heyecan, çok fazla telaş olacak. Hangi kıyafet nerede kullanılacak bilsin diye direkt üzerine doğumhane ilk kıyafeti diye yazdım ki rahatlıkla bavulda bulabilsin. Şu anda da yan ekranda görüyorsunuz zaten hangi parçaları koyduğumu. Böyle bu şekilde çorabı var içerisinde, eldiveni, bezini de koydum.
Ne olur ne olmaz, belki doğumhanede bebek bezi verilmiyordur. Hiçbir fikrim yok. O yüzden koymak istedim. Bu arada kullanmış olduğum bebek bezi Premium Care. <laughs> Umarım doğru söyledim. Dur bir dakika, öyle değil. Prima'nın Premium Care. <laughs> O seriden bir numarasını aldım. Aslında doğumhaneye başka bir kıyafet ayarlamıştım ben. Başka hastane çıkışım daha vardı. Fakat o içime çok sinmedi. Dedim ki bu olsun. Şöyle üstü beyaz. Zaten gördünüz. Altı da pembe. Özellikle şapkası da çok tatlı. Kral taçlı. Çorap koydum. Eldiven, şapka, bir tane alt, işte zıbın da var içerisinde. Bu şekilde bir set yaptım. Bu arada bu kıyafeti ben yanlış hatırlamıyorsam Mini City diye bir e, internet sitesi var. Oradan almıştım. Ve battaniyemiz var. Bunu da doğumhaneye vereceğim. Bilmiyorum battaniyeye sarıp mı getiriyorlar ama çok üzücü bir şey yaşadım gerçekten. Buzdolabı poşetlerin üzerine yazı yazarken kalem burada kalmış ve battaniyeye de mürekkep bulaşmış. Bunu nasıl çıkartırım, nasıl yaparım hiç bilmiyorum. Şöyle iki yerine de. Gerçekten o kadar üzüldüm ki. Miralinda'nın ilk kıyafeti bu olacak inşallah. Üzerine görmek de nasip olur. Şimdi gelelim yedek kıyafetlerimize. Yedek kıyafet olarak iki tane seçtim. Bilmiyorum kullanılır mı, kullanılmaz mı? Ne olur ne olmaz diye her zaman tedbirli olmakta fayda var. Şöyle pembiş bir yedek kıyafet seçtim. Önünde çıt çıtı var. Bunu da aynı zamanda yan ekrana koyacağım. Detaylarını görebilirsiniz. Yine zıbını, eldiveni, çorabı. Bilmiyorum çorap giyiliyor mu ama alt takımı böyle patikli bir takım. Yine de çorap bulunsun diye aldım. Ne olur ne olmaz. Kullanılmasa da eve getiririz. Sorun değil. E bu da bu şekilde pembiş yedek kıyafetimiz. Hani ben kendim olur muyum olmam mı hiçbir fikrim yok. Normal doğum mu, sezaryen doğum mu? Ee, onunla da ilgili bir fikrim yok. Yanımdakilere, eşime rahatlık olması açısından böyle her birine e, yazı yazdım. Bu da ikinci yedek kıyafetimiz. Aslında bu doğumhaneye vereceğim kıyafetle çok benziyor. Bunu da yan ekrana ekliyorum. Oradan görebilirsiniz detaylarını. Yine bir kral tacı detayımız var. Bilmiyorum, ben çok seviyorum kral tacını. Yine aynı şekilde zıbını, çorabı, eldiveni, şapkası, her şey bunun içerisinde. Bunların yanına ayrıyetten bebek bezi ilave koymadım. Onları ayrı bir poşete yerleştirdim. Ha, bu arada bir şey göstereyim sizlere. Doğumhaneye vereceğim kıyafeti bu şekilde vermeyeceğim. Şöyle bakın, bir de battaniyemiz vardı. Az önce size bavul organizerleri gösterdim ya. Onların içerisine yerleştireceğim ekstradan. Bunun içerisine sığar diye düşünüyorum. Bir tane yastığımız var. Bunu fotoğraf çekimi için kullanacağım. Miralinda yazıyor. Kızımın ismi, eğer bilmiyorsanız. Kızımın ismi Miralinda olacak. Yerim ben onu ya.
Böyle unicornlu. Bu arada bunun takımı olarak onlu hastane çıkışımız var. Onu da göstereceğim birazdan. Ayrıyetten şurada görüyorsunuz, bakın göstereyim. Şu yukarıda bir tane sarı saçlı şapkalı bebeğimiz var. Bunu da yanıma alacağım. Belki fotoğraf çekimlerinde kullanırım diye. Fotoğrafçıdan bahsetmişken henüz daha bir fotoğrafçıyla anlaşmadık. Bir organizasyon da tutmadık. Bilmiyorum ne şekilde ilerler. Belki kendimiz çekeriz veya son dakikada fikrimiz değişirse bir fotoğrafçı da tutabiliriz. O anlarımızı ölümsüzleştirmek isterim. Hem de Miralinda'ya hatıra kalmış olur. Hastane odasında da doğum anında da fotoğraflarımız olsun çok istiyorum. Bakalım nasip. Artık çok az bir süre de kaldı. Miralinda'nın ne zaman geleceği de belli değil. Ay, bu arada o kadar heyecanlıyım ki. Şöyle iki tane polar battaniye alacağım. Bir tanesi gri, biri pembe. Kalın battaniye almayacağım. Böyle Ağustos sonu, Eylül başı gibi doğacağı için çok sıcak olmayacaktır. Zaten biz İzmir'de yaşıyoruz. İzmir çok çok sıcak. E, şimdilik iki tane müslin bezi koyuyorum. Bilmiyorum yeterli gelir mi? Çünkü birçok anne müslin bezin çok kullanıldığını söylemişti. Ben de dedim ki iki tane alayım, yeterli gelir herhalde. Ayrıca bir tane de pusetinin üzerine örtmek için bir müslin alacağım. Onu da birazdan göstereceğim. Bu şekilde sanırım Miralinda'ya ilk aldığımız müslin örtüydü. Bunun ebatı daha da büyük. Böyle bulutlu. Bu şekilde battaniye ve e, müslinleri de böylelikle halletmiş oldum. E, bunları da büyük ihtimalle bavul organizerlerin içerisine yerleştiririm. Evet, geliyoruz diğerlerine. Yedek iç body aldım. Bilmiyorum kullanır mıyım ama e, bunu da birçok anne bana söylemişti. Bol bol zıbın al, body al demişlerdi. O yüzden ben de kaç tane koymuşum? İki tane yedek iç body koymuşum. Böyle bu şekilde üzerinde de yazdım. Temizleme pamuğu, ağız mendili ve göğüs pedi. Bilmiyorum göğüs pedi kullanılıyor mu? Ben yine tedbir amaçlı yanıma aldım. Onları da bu şekilde buzdolabı poşetinin içerisine yerleştirdim. Ağız mendili altı adet var. Biberon alacağım yanıma. Lansinoh markasını tercih ettim. Birçok annenin yorumu gerçekten çok güzeldi. Aslında Philips Avent alacaktım ama kızdırdığını yazmışlar yorumlarda. O yüzden ben de onu tercih etmedim. Ama emzikte Philips Avent aldım. Şöyle bir çanta yaptım. Minik. Bunun içerisinde pişik kremi var. Ondan sonra bir de emziğimiz var. E bunu da alır mı almaz mı, kullanır mıyız? İşte dediğim gibi yani bu benim ilk tecrübem. Bilmiyorum artık, yaşayıp hep beraber göreceğiz. Unibaby markasının yeni doğan ıslak mendilinden alıyorum. Temizleme pamuğu aldım ama yine yedekli dursun diye bir tane de ıslak mendil alacağım.
Şöyle beşerli bebek bezi Premium Care. <laughs> beş tane burada var, beş tane de burada var. Evet, son olarak da Miralinda'nın çekimlerde giyeceği kıyafeti göstereyim. Ayrıyetten hastaneden çıkarken de büyük ihtimalle bunlar olur üzerinde. Yer değişikliği yaptım. Biraz da oturarak sizlere anlatayım. Çünkü <laughs> gerçekten çok fazla yoruldum. Artık hiçbir şey yapmasam da o kadar yoruluyorum ki. Umuyorum ki beni anlıyorsunuzdur. Evet, şimdi gelelim hastane çıkışımıza. Onlu set olarak aldım fakat almış olduğum yeri birçok kişi sormuştu. Aldığım yeri unuttum. Bu arada hamilelikte o kadar fazla unutkanlık yaşıyorum ki anlatamam size. <laughs> Evde yaptığım şeyleri anlatsam gülmekten ölürsünüz ölürsünüz. Şu an ne yaptığımı bile unuttum yani. O kadar unutkanlık başladı. Ee, bu zıbındı sanırım, değil mi? Zıbın oluyor. Zıbınımız var böyle. Bir tane önlüğümüz var. Bilmiyorum hastanede önlük kullanılıyor mu? Bunu da alacağım yanıma. Ne olur ne olmaz. Tulumumuz var. İlk doğduğunda tulum giyiyor mu? Bununla da ilgili bir fikrim yok. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Arkasında yine ismimiz yazıyor. Bir tane body'miz var, kısa kollu. Body yandan. Bunlar daha rahat oluyor sanırım. Göbek bağını rahatsız etmesin diye bu çıt çıtlı body'ler daha rahat oluyor diye biliyorum. Umarım doğru biliyorumdur. Şapkamız var, ağız mendilimiz var. Yedek olarak tekrardan bir çorap da ekliyorum. Eldivenlerimiz. Bir tane böyle alt pijamamız. Bir de bundan var. Son olarak da battaniyemiz. Kızım için yapmış olduğum hazırlığım bu kadardı. Şimdi ise umarım atlamış olduğum bir şey yoktur. Sıra geldi benim bavula neler koyacağıma. İki adet pijama takımı alıyorum. Şöyle göstereyim. Kısa kollu, önden düğmeli. Önden düğmeliler çok rahat oluyormuş emzirme açısından da. O yüzden ben de hepsini önden düğmeli aldım vallahi. Umarım rahat ederim. Şöyle unicorn desenli. Kızımla takım alırım artık. Ama ilk bunu giymem büyük ihtimalle. Ya havalar sıcak olacağı için bir de benim böyle içim çok yanıyor. O yüzden çok fazla böyle uzun pijama almadım ben. E, altı uzun bu arada, üstümüz kısa kollu. Bu şekilde bir tane bavuluma ekliyorum. İkinci pijamamsa siyah. Bunun altını almadım çünkü altı şorttu. Neden almadım ama? İşte bu yüzden. Aynısının uzun kollusu da var. Bunun altı uzun. Hastane odasında uzun pijama altıyla daha rahat edeceğim için o yüzden bunun altını alacağım. Hani sıcaklarsam kısa kolluyu giyerim. Yine aynısının takımı olduğu için. Eğer üşürsem de uzun kolluyu giyerim diye. E, bu şekilde bunları alıyorum. Doğumdan sonra büyük ihtimalle ilk giyeceğim kıyafet de bunlardan biri olur. Hastaneden çıkışta efil efil rahat elbiselerle olayım istediğim için bu şekilde en favori, hamilelikte çok rahat ettiğim elbisem Trendyol'dan almıştım. Bunu alacağım.
Ya şimdi ben size bunu gösteriyorum ama umarım <laughs> fikrim değişmez. Yani büyük ihtimalle hastaneden çıkarken bu elbise üzerimde olacak. Bir tane gecelik takımı alıyorum. Bunların ikisini ben ayrı ayrı aldım. Takım değiller ama markaları aynı. Geceliğim bu şekilde. Beyaz, çok fazla uzun değil. Askılı tercih ettim. Sabahlığımız da böyle. Bunun ayrıyetten kemeri de var. Kemerini şurada bıraktım ben. Ama üstte harika duruyor ve kumaşı çok güzel. Kol detayı da böyle tüllü. Sade olsun istedim. O kadar böyle abartılı lohusa takımları var ki Allah'ım dedim ya bunlar ne böyle? Sanki düğüne <laughs> gidiyorsunuz gibi. Böyle sade bir şey bulmuşken de alayım dedim. Çünkü bunu çok zor buldum. Aradım, taradım. En sonunda bulur bulmaz hemen aldım. Ondan sonra lohusa tacım var. Bunu çekimlerde kullanacağım. Aynısından Miralinda'da da var. Böyle takacağız. Fotoğraflarımızı çekileceğiz inşallah. Kızımınki de böyle minnoş. Lohusa terliğim de var. Fotoğraf çekimlerinde lohusa terliğimi giyeceğim. Ayrıyetten yanıma ekstradan rahat bir terlik daha alacağım. dört tane de çorap alıyorum yanıma. Bir kısmı uzun, bir kısmı kısa çorap. üç dört tane alt çamaşır, iki tane de üst çamaşır alacağım. Bir de depent alt alıyorum. Bilenleriniz vardır büyük ihtimalle. Bunlar da benim kişisel bakım ürünlerim. Şöyle bir evde çantam vardı. Bunu kullanıyorum. Yani ekstradan bir çanta almadım. Diğeri de bu şekilde. Bunları Madame Coco'dan çok uzun yıllar önce almıştım. Vay be, çeyizimi aldım. Bugüne de kısmetmiş kullanmak. Şimdi ise doğum çantamda kullanıyorum. Gözlerim yaşardı. Seyahat boy diş macunu almadım yanıma. Böyle koca bir tane diş <laughs> macunu aldım. Bu bize anca yeter herhalde. Bilmiyorum kaç gün kalacağız hastanede. Bir gece e, tutuluyor diye biliyorum ama ne olur ne olmaz. Günde dört beş kere diş fırçalayan kocam var benim. <laughs> O yüzden böyle bir büyükçe diş macunu aldım. Bu arada yanımda refakatçi olarak eşim kalacak. Diş fırçalarımız da böyle. Göğüs ucu kremi var. Lansinoh'un. Bu çok iyi bir marka. Bu arada bunu öneririm size. Doğuma iki hafta kala kullanmaya başlıyorsunuz. Bir tane ıslak mendil, bir tane tarak ve tabii ki olmazsa olmaz düzleştirici. Burada ise makyaj malzemelerim var. Aa, yüz temizleme jeli falan koymayı unutmuşum bak. Burada da makyaj malzemelerim var. Yine sakarlığım tuttu. Evet, yani yanıma alacağım ürünler bu kadardı. Zannedersiniz ki tatile çıkıyoruz değil mi? <laughs> Hastane doğum çantamızı beraber hazırladık. Gerçekten bugünü dört gözle beklemiştim. Büyük bir sabırsızlıkla da kızımın gelmesini bekliyorum. İnşallah vakti zamanında sağlıcakla gelir. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Gerçekten bunu büyük bir içtenlikle söylüyorum ve her zaman da videolarımda söyledim. Kimsenin kucağını boş bırakmasın. Pusetimiz bu şekilde. Bunu da yanımızda götüreceğiz. Hastaneden çıkarken kızımız bunun içinde yatacak. Anne çantam da bu şekilde. Bu aynı zamanda bebek arabasına da takılabiliyor. Bunu da yanıma alacağım. Ayrıca bavuluma koymadığım ürünler de var. Mutlaka yorumlarda bana yazacaksınızdır. O yüzden ben söylemek istedim. Yani eksik birkaç ürünüm daha var. Yani atıştırmalıklar. Yani bu şekilde benim hastane çantam böyleydi. Artık dediğim gibi doğum vaktimizi bekleyeceğiz. Sizlere de artık burada veda edeyim. Videomu beğenip kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.